Şimdi Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak ve başkanımızın öngörüsü biliyorsunuz her zaman eğitimde fırsat eşitliğini tanımaktır. Bu kentteki çocukların, aslında bütün ülkedeki çocukların olması gereken eğitimde fırsat eşitliğine katkı sunmak amacıyla yaygınlaştırmış olduğumuz ve daha da büyüyerek, ailemizi daha da genişleterek arttırdığımız kurs merkezlerimizle bütün ilçelerimizde hizmet vermekteyiz. Çok iyi sonuçlar alıyoruz. Bu sonuçları siz değerli öğretmenlerimizin emekleri sayesinde, sizlerin özverisi sayesinde alıyoruz.
Bir tane çocuk var, on sorudan sekizini yaptı, doğru yaptı. on matematik sorusundan sekizini doğru yaptı. Diğer çocuk da on sorudan sekizini doğru yaptı. İkisi de aynı. Öğretmen geldi. Baktı, on sorudan sekizini yapmışsın. Aferin Ahmet dedi. Buraya geldi. on sorudan sekizini yapmışsın. Mehmet, mükemmel, aferin. Böyle devam dedi. Sizce öğretmen hangi çocuğun daha az yetenekli, daha zeki olduğunu düşünüyordur? Bunun. Değil mi? O zaman övülen çocuğa biz ne mesaj veririz? Senin yaptığın on sorudan sekizi övgüye değer bir şeydi. Neden? Çünkü senin seviyen düşük. Övülen çocuklara giden mesaj şudur: senin seviyen düşüktür. Peki bu çocuğun özgüveni daha da düşürür mü? Düşürür mü? Size bir örnek vereyim. Ee, şey alıyordum, e, ders alıyordum. Spor, hani gidiyoruz, gidiyorduk ya gençlikte spora. <laughs> Siz de gidiyor muydunuz? Bir tane e, spor öğretmeni var. Genç bir çocuktu. Ondan ders alıyordum ben. Şey yapıyorduk. E, bunun adı ne? Benchmark, bench press. Böyle yapıyoruz ya. Bir yaptım, iki yaptım, üç yaptım. Bana dedi ki hadi Özgür abi yapabilirsin dedi. Niye dedi bunu bana? Niye gaz veriyor? Yapamayacağımı düşünüyor. Çocuk da resim yaptı. Bu çocuk yetenekli. Şöyle söyleyeyim. İki çocuk da resim yaptı. Bu çocuğa diyorum ki resmin çok güzel olmuş. Sonra bu çocuğa geliyorum diyorum ki Ahmet mükemmel resim yapmışsın. Ya sen ressam olmalısın. Aferin sana diyorum. Hangi çocuğun yeteneği daha düşüktür? Yine bunun. Ee, araştırmalar da var. Bir çocuk en az bir öğretmenine okulda güveniyorsa başarısı yüzde otuz artıyor. O zaman anne babalar için en önemli olan zaten koşulsuz sevgi. Öğretmen de çocukla bu sevgi ve güven ilişkisini kurunca zaten çocuk ondan sonra kendi öğrenmesinin sorumluluğunu alıyor. Bence en önemli vermek istediğim mesaj bugün oydu. Çocuklarla kurulan ilişki, öğretmenlerin de onu e, bu şekilde anladığını hissettim.
Çocuğun kapasitesi varsa ama iyi bir eğitim almıyorsa, iyi hazırlanamıyorsa o zaman ne oluyor? Kapasitesini kullanamıyor. O çocuk kapasitesini kullanamayınca kim kaybediyor? O çocuk kaybediyor olabilir ama daha çok toplum kaybediyor. Çünkü yeteneklerini kullanamıyor. Onun için bu anlamda fırsat eşitliği çok önemli. Ee, çocuklara bunu sunulmuş, sunulması da çok önemli. Ve en önemlisi de şu, böyle bir misyona inanmış öğretmenlerle çalışmak. Ee, öğretmenlerde de bunu gördüm. Onun için çok mutluyum. Ee, herkes bunu sağlaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Ee, şöyle aslında biz öğretmen olarak faydalandık bu seminerden. Tabii ben kendi özelimde anne baba olarak da faydalandık. Ee, ev içi daha çok hani Özgür Hocam'ın bahsettiği gibi e, sı- e, sınıf ortamındaki e, verimin artmasının yanında evdeki o otorite anlamında da birçok şeyden faydalandık. E, bu bağlamda e, yani bizim için hayatımızda faydalı olacağını düşünüyorum. İlerleyen süreçte inşallah e, bunları hem sınıfta hem de e, ailevi ortamımızda uygulayacağız.
Bugün hizmet içi eğitim için tüm kurs merkezlerindeki öğretmen arkadaşlarımızla bir araya geldik. Yıl içinde eğitim öğretim süreci içinde neler yapabileceğimizi, öğrencilere nasıl yaklaşacağımızı, ayrıyeten ebeveyn olarak nasıl davranacağımızı konuşmuş olduk. Başarıyı artırmak için neler yapacağımızı birlikte empati kurarak, empati yoğunluklu olan bir seminer oldu. Bizim için çok faydalıydı. Bu yüzden Özgür Bolat'a da katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bizler için çok güzel bir seminer oldu. Keyifli, güzel ve empatimizi yükselt, yüksek tuttuğumuz, öğrencilere nasıl yaklaşacağımızı, motivasyonumuzu nasıl yüksek tutacağımızı da öğrenmiş olduğumuz verimli bir eğitim oldu. Te- teşekkür ederiz.
İlk önce bir anne olarak yaptığım yanlışların farkına vardım. Ee, doğru yaptığım şeylerin de farkına vardım diyelim ama daha çok e, bir düşünce oluştu bende. Bir ondan sonra da bir öğretmen olarak da okullarda öğrencilere nasıl davranmamız gerektiğini de farkındalığını kazandık bence bu eğitimden sonra. Ee, bir öğretmen olarak çocuğa nasıl yaklaşmalıyız? Çünkü ilk önce çocuk eğitimi ailede alıyor, daha sonra okulda devam ediyor. Hepsi bir bütün halinde. O yüzden güzel bir seminer olduğunu düşünüyorum.